Merhaba arkadaşlar, ben Şimşek McQueen. Yanımda Örümcek Adam, Recep abi, Hulk ve SHREK var. Hoş geldin Örümcek.
Hoş bulduk. Şimşek ne haber? Nasılsın? İyi misin?
İyiyim. Hep spor arabalarla, arabalarla yarışıyoruz. Ee, biraz da böyle offroad tarzı yarışalım değil mi Şimşek Örümcek?
Tabii. Tamam tamam yarışalım. İlk yarışmaya her zaman olduğu gibi ben başlıyorum. Örümceklerin her zaman bir önceliği var. Evet, bakalım nasıl bir parkur e, ayarladın bize. Bir bakacağız ama
Bu seferki çok zor.
çok zor diyorsun. Biz zorluğu aşmaya azimli insanlarız. Bakalım bakalım. Bakalım da Şimşek, burada yol falan yok. Nereden gideceğiz biz?
İşte dediğim zor, zor.
Ya sen de var ya öyle bir parkur hazırlamışsın ki kardeşim. Yani bizi zorlamak için elinden gelen her şeyi yapmışsın. Biz yolda yarışacağız diye geldik ama sen yol değil dağ başına getirmişsin bizi.
Offroad yani Türkçesi kapalı yol.
Yapma ya. Açık yolda diyorsun herkes yarışır. Önemli olan kapalı yolda yarışmak diyorsun ha.
Evet bak orada adam kalmış. Bıra- arabasını bırakmış gitmiş, yazık olmuş arabaya.
<laughs> Adam adam demiş yani yeter ulan sizin yaptığınız yarışa başlarım demiş.
Tam bitirecekken.
Arabayı bırakmış, çekmiş gitmiş.
Başlamış da bitirememiş.
Ha pardon. Evet, yarışa başlamış. Lan şöyle demiş. Ulan sizin yarışınıza başlarım. Ondan sonra da bitiremem demiş. Demiş yani öyle demiş. Öyle demiş. Demiştir yani.
Evet gerçekten de öyle demişti.
Süper. Peki. Evet. Evet ben ooo ya yolun ortasına kardeşim böyle güzel ağaçları, böyle güzel engelleri koymasanız da biz şöyle temiz havada geze geze bir şöyle bir gitsek olmaz mı? Tamam. Biz her türlü zorluğun üstesi, üstesinden geliriz ama ya bu kayalar, bu taşlar mantar gibi bitmiş yolun ortasında. Şimşek var ya sen var ya bize yaptın yapacağını ha.
Onları bir ben koydurdum zorluk olsun diye.
E, iyi koydurmuşsun. Evet, teşekkür ediyorum. Afiyet olsun bize yani. Peki. Şimdi şuradan ama iyi arabalar da iyi ha. Yani gidiyor. Allah'tan arabalar iyi yani. Yol kötü, araba iyi.
Hiç duran araba gördün mü?
Gördüm. Seni gördüm. Sen şu anda duruyorsun orada Şimşek.
Ama sen de diyorsun ki bayağı bir araba gidiyor diyorsun. Yani duran araba mı var?
Ya şimdi kafamı karıştırdın. Yarıştayım. Bak beni engelliyorsun. Şimdi rakiplerim benden daha iyi performans gösterecek. Ne oldu? Kayya mı? Ne ya? Allah. Pardon. Neyse. Şu yoldan gidelim. Suyun içerisinden geçelim. Hop. Güzel güzel. Araba, arabamız Allah'tan arabamız iyi gidiyor. Şu
Bu özel yapım arabalar, bu yarış özel.
tamam güzel, tekerler falan çok iyi yapışıyor yola. Az kaldı herhalde, bitirmem yakın.
Bunlar normal yolda da hızlı gidiyor biliyor musun?
Tamam, bir günde normal yolda deneriz bakalım. Normal yolda sürmesi daha güzel olur, zevkli olur herhalde bunu.
Bu tahta köprü nasıl duruyor burada acaba?
Yapmışlardır onu bak. Evet, finish'i gördün mü? Sanki finish var gibi.
Hızlı git, hızlı git, çabuk bitir bitir. İşte bitirdim. Recep, Recep abi ne çıkıyorsun arabanın üstüne? Arabaya bineceksin, üstüne çıkmayacaksın.
Tamam tamam ya, şöyle bir bakayım dedim. Recep abiniz geliyor. Allah'ım ya Rabbim. Ha, ilk defa gidiyoruz. Şimşek. Şimşek. Duyuyor musun beni? Ne oldu ya? Sesi gitti bir anda. Evet. Şimşek. Dostum lan nasıl bir yarışma lan bu? Büyük. Yol yok. Dağdan gidiyoruz. Allah Allah. Yolun önüne bir sürü engel koymuşlar ya. Bak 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 bak. Bak yol, dereye taş koymuşlar. Taşların üstünden gidiyoruz. Bu araba da burada kalmış ha. Büyük. Sahibi nerede acaba? Mangala mı çıktı? Ne yaptı burada hava güzel diye? <laughs> Hadi bakalım. Ulan şu ağaçların altında ne güzel mangal yapılır ha. Bir gün çoluk çocuğu alayım geleyim buraya. Nilo'yu falan, yaramaz çocuğu falan toplayıp buraya pikniğe mi geçsem, ne yapsam? Beyt. Oo, oo, kocaman ağacı kaldırın kardeşim lan. Recep abiniz geliyor işte, yoldan kaldırın o arabayı. Recep abiniz şöyle süzüle süzüle yılan gibi gitsin yoldan. Ama ne yapmışlar? Yolun ortasına ağaç koymuşlar, taş koymuşlar. Kardeşim bırakın da bir rahat rahat yarışalım ya. Yuh yani ha, yuh. Yuh. Kardeşim git öte git öte. Bu tarafta taş var, yolda ağaç var. Ulan millet hasta mıdır nedir? Çorunu çocuğunu arabasını almışlar buraya gelmişler. Yarışı izliyorlar. Şuna bak. La çek arabanı kardeşim, düşerse buraya çıkamaz ya. Bırt. Bak. Ne o? Allah'ım yarabbim, insanlar hasta ya. Hasta hasta. Kardeşim. Ulan evinizde oturun işte ya da çekin şöyle kenara ma- mangalınızı yapın. Üfleyin püfleyin. Tavuk ızgara, kellek kebap, paça, paça çorba neydi onlar? Yiyin için işte ya. Bak yolu kapatmışlar. Abicim lan ne işiniz var? Buradan bizi açın o yolu. Adamı hasta etmeyin. Bak yolu kapatmasaydınız oradan direkt geçecektim işte ya. Tahta köprüden mi geçeyim buradan? Ha, tahta köprüden. İnşallah bizi taşır. Evet bak burada da kapatmışlar yolu. Allah'ım ya, bizi var ya zorlamak için her tarafı kapatmışlar. Güzel yerleri kapatmışlar. Bak. Ulan bari bu ağacı yolun içerisinden kaldırın kardeşim. Allah rızası için kaldırın ya. Vatandaş yoldan rahat rahat gitsin ya. Evet. Aha köprü göründü. Son hedef orasıydı galiba. Öyle hatırlıyorum. Şimşek bana öyle demişti. Evet.
Aha. Lan araba. Araba sen de kardeşim. Dağa mı çıkacaksın lan? Oo, oo, oo. Ulan yoldan çıktık, parkurdan çıktık ya. Şansa bak ya. Böyle şansa tüküreyim be. Tüküreyim. Tüküreyim ulan. Yeter. Ulan yüzüm çekiyorum abi. Yarışı bitirdik ya. Allah kahretmesin be. Hulk. Yarışı bitiremedim ya. Araba dereye saplandı ya. Suyun içerisinde kaldı. Kahretsin ya.
Nerede abi? Recep abi araban.
Ara ya Şimşek, araba dereye saplandı ya. Çıkartamadım. Yarışı yarı, yarıda bıraktım geldim.
Araba e, de, göle şey kök mü saldı?
Evet evet.
Hulk e, seni unuttum. Nasıl gidiyor yarış?
Teşekkür ediyorum Şimşek. Ee, güzel bir yarış olacak galiba. Araba geniş, tam bana göre. Ee, eminim e, bugün ya birinci geleceğim. Çünkü araba tam bana göre, kalıbıma göre yani. Şimdi şöyle hızlıca gideyim. Oo, ne kadar zevkli ya. Böyle kibar kibar yollarda, kibar kibar arabalarla beni yarıştırıyorsun hep. Birinci olamıyorum. Ya başkaları oluyor. Ama bugün muhtemelen birinci olacağım. Aa, nasıl gidiyorum? İyi gidiyorum değil mi Şimşek?
Evet, güzel gidiyorsun.
Evet, güzel gidiyor. Bak bugün her şey çok güzel olacak. Bugün eminim e, birinci olacağım. Göstereceğim bunlara. O kibar arabalarla beni yenmeyi biliyorlardı. Şimdi bu off-road arabasıyla dağdan taştan hedefe en iyi, en kısa zamanda hata yapmadan gitmeye çalışacağım bakalım.
Benim de yarışasım geliyor ama şu suya girdiğim an motorum durur benim.
Sen, sen gelme. Bu yollar sana göre değil. Bu arabalar geniş arabalar, e, lastikleri yüksek. Bir şey olmaz bunlara. Evet, insanlar da bayağı bir güzel ilgi gösteriyor ya yarışa. Yani helal olsun gene ha. Buraya dağın başına gelmişler yani. Ama zevkli bir yarış ya. Çok zevkli. Evet. Çok güzel bir parkur hazırlamışsın Şimşek.
Evet, beğendin mi?
Beğendim beğendim. Böyle işte böyle biraz engelli olacak ki böyle e, abidik gubidik yollar olmayacak. Orada herkes birinci oluyor. Böyle kaba saba biraz olacak ki buradan geçmesi zor olacak. E, asıl burada belli olacak kişinin. Ya bazı insanlar da böyle hata yapıyor. Yani burada yarış yapıyoruz. Yolun kenarında durun, iyice kenara durun. Yani balık tutacaksanız gidin başka yerde balığınızı tutun ya. Hulk abiniz burada bugün bir performans sergiliyor. Ağzınızı açık izlemeniz lazım ama siz ne yapıyorsunuz? Balık tutacak diye. Bak o, o ne la? Hayvan mı düştü orada, ne yaptı ya? Evet. Az kaldı galiba.
Çok güzel gidiyorum. Şimşek çok güzel gidiyorum değil mi?
Evet, bitirmek üzeresin.
Oo, tamam.
Şurayı da çıktıktan sonra tahta köprünün üstünden geç ve bitecek.
Tamam.
Tamam az kaldı bakalım o zaman. Görünüyor, köprü görünüyor. Evet. Oo, finişi gördüm. Bitiş çizgisini gördüm. Evet, bitirdim, bitirdim. Çok iyi bir performans gösterdim. Muhtemelen ben birinci olacağım. Evet, evet. Şöyle arabayı park edeyim bakayım şöyle. Oo, yaşasın, yaşasın. Birinci ben olacağım. Muhtemelen birinci ben olacağım. Recep, Recep, Recep abi. Bak bugün çok iyi yarıştım. Muhtemelen ben birinci olacağım. SHREK hadi bakayım seni göreyim dostum hadi.
SHREK, sen normal yollarda güzel gidiyorsun. Bakalım bir de buralarda güzel gidebilir misin?
Hadi bakalım göreceğiz. Ee, ben hepsinden daha iyi yapacağım bunu. Alanla ilk dakikada parkurdan çıktım ya.
Bu arada parkurdan çıkanlar eksi iki puan eksiliyor.
Puan.
Dakika bir gol bir. Eksi ikiden hemen başladık ya. Bu nasıl bir yarışmış böyle ya? Evet. Ya bak yolun ortasına engel koymuşsunuz ya. Benim araba gitmiyor buralarda ya. Ben mi süremiyorum yoksa ne? Bak bak taş taştan geçemiyorum. Taştan geçemiyorum. Uf ya Şimşek ne yaptın sen böyle ya? Nasıl bir parkur hazırlamışsın ya? Ulan bu arabada en bir de bozuk arabayı bana vermişsiniz ya. Bu nasıl bir yarış ya? Şimşek bu nasıl bir yarış ya? Bana bozuk arabayı vermişsin. Lan, lanet olsun ya.
<laughs>
Lanet olsun.
Demek ki bozuk araba sana çıktı.
Ya yolun ortasında kaldı ya. Nasıl olsun ya? Lanet olsun ya. Ben bir daha sizinle yarışmak istemiyorum ya. Nasıl bir yarışma? Adamı hasrettiniz ya.